Basın gidin. Basın gidin.
Hadi çıkın.
Tuzlu çay, tuzlu çaydan.
Çık dışarı.
Katilleri istemiyoruz biz mahallemizde.
Tuzlu çaydan çabuk gidin.
İşinize bakın, hadi çıkın.
Hadi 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 hadi. hadi.
Çıkın buradan, çıkın.
Bırak alışverişini, bırak.
Çık dışarı.
Bırak.
Çık.
Bas git.
Sen de çık.
Utanmaz adam bu herifler.
Dışarıya.
Çocuk katilleri insanları öldürün, ondan sonra gelip burada rahat rahat konuşalım mısın?
Hadi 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 hadi.
Gezeceğinizi mi sanıyoruz? Hadi çık çık.
Oradan gel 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 heyecan yapma, gel gel gel.
Orada değil, heyecan yapma. Gel.
Korkma korkma hadi.
Gel.
Gel buradan.
Hadi.
Heyecan yapma.
Gel gel, bir şey yapmayacağız.
Boşal hadi çık. Hadi yallah.
Hadi. Terbiyesiz, arsız herifler. Basın gidin lan.
Yüzsüz yerine.
Ethem'in, Ahmet'in, Berkin'in katilleri utanmadan gelmişler. Tuzlu çayda alışveriş yapacaklar, gidip karınlarını doyuracaklar. Basın gidin lan buradan.
Yok öyle hadi. Hadi.
Çık dışarı çık.
Kaç.
Çık çık.
Hadi.
Basın gidin.
Toplum içine çıkacak yüzünüz yok sizin. Mahalleniz her kol
Hadi.
Utanmaz herifler.
sallayarak gezemezsiniz.
Basın gidin lan.
Hadi.
Arkadaşlar.
Basın gidin.
Çık
Çık dışarı.
Bas hadi defol.
Çık.
Çık dışarı.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
Sen git cami evinde bekçiliğini yap. Hadi.
Hadi bas gidin.
Hadi cami evine git, bekçiliğini yap sen.
Yürü. Köşede bekliyor arkadaşlarınız, çık.
Arsız herifler.
Hadi.
Bakma arkana. Arkana bakma.
Yallah.
Mahallemizde sizi istemiyoruz.
Yoo! Arkana ne diyorsun lan sen?
Sen gel. Gel.
Polis mahallemden defol.
Katil polis mahallemden defol. Katil polis mahallemden defol. Bakma lan arkana.
Evet katilleri. Katilsin oğlum sen, katilsin.
Katilleri. Delikanlıktan bahsediyor.
Kafanı
on dört yaşındaki.
Bakma arkana.
kaldırmayacaksın yani. Katil.
Dön önünü.
Hadi git.
Dön önünü.
Tomarla gel.
Hadi.
Direkt.
Hadi işinize bak.
Yallah.
Görev yerinize gidin.
Dön. Önünü dön.
Bekçiliğinizi yapın.
Önünü dön.
Mahalle benim. Nereye gideceğimi ben bilirim.
Dön önünü.
Mahalle sen de ben de polisim ben.
Mahalle benim.
Tamam.
Mahalle polis sen polis.
Tamam.
Tamam senin mahallende polisi çekmez hadi.
Görev noktana git. Çek elini. Görev noktana git. Çek elini.
Tamam bırak git.
Tamam. Görev noktana git.
Tamam, dön arkanı.
Hadi bak.
Dön.
Hadi.
Yürü.
Hadi. Hadi.
Bakma lan arkana.
Katil, polis, mahallemden defol.
Katil polis mahallemden defol. Katil polis mahallemden defol.
Yo.
Yürü yürü.
Çiler.
Dön dön dön.
Bas.
Dön arkana.
Hadi işine bak, işine. İşine bak, işine.
Bekleyelim bekleyelim.
Dön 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 dön.
Ne yapıyor lan beş kişiyken?
Dön tut.
Tamam. Tamam da tamam. Ne delikanlılık ya?
Arkadaşların gelince mi delikanlı olur?
Delikanlılık yapıyorsun.
İndir elini.
Çek elini. Çek. Çek elini.
Bizler mahallemizde Ethem'in, Ahmet'in,
Çek elini. Görev yerine. Görev yerine git. Tamam.
Dön arkana.
Mehmet'in, Berkin'in katillerini istemiyoruz.
Benim her yer görev.
Basın gidin.
Evet. Evet. Her yerde katil.
Terk edin mahallemizi.
Kal.
Vallahi terk edin mahallemizi.
Çık dışarı. Gelme. Gelme.
Katil.
Gelme, uzak tut.
Hadi bas git. Bas git, bas git, bas git, bas.
Sus sus sus.
Bas git.
Katil, polis, mahallemden defol.
Katil.
Katil, polis, mahallemden defol. Katil, polis, mahallemden defol.
Bakma arkana bakma.
Sen ne konuşacaksın bu mahallede?
Yürü.
Yürü git.
Gel hadi buraya gel.
Ya bak ya.
Demek mi abi şuna?
Hadi tamam, bekle bekle.
İşine baksana lan şeref.
Bekle, basacaklar onlar, bekle gidecekler.
Hadi hadi.
Katiller böyle gidersiniz Tuzluçayır'dan. Yaylan yaylan. Konuşma lan konuşma da. Katil! Çocuk katilleri!
Hadi yol al yol al.